Sevdiğim bir park. Aqua Park var burada. Bakın göstereceğim. Şurada. Ay, ters tutuyorum kamerayı. Bakın şurada Aqua Park var. Neyse. Şimdi e, birlikte arkadaşlar kaydıraktan kayacağım. Şu an kamerayı ters çevireceğim. Korkuyorum. Şu an şortla kaydığım için biraz korkuyorum. Neyse kayalım. Sürtüyordu. Ah. Neyse. Şimdi farklı bir kaydırak deneyeceğim. Ee, ama farklı bir kaydırak denemeyi çok istemiyorum. Çünkü bir tanesi kırık. Ah. Yapacağız herhalde. Şu an eğilerek geçmem lazım. Neyse. Aşağıda biri var mı? Yok herhalde. Neyse. Aynı yerden kayacağım ama bu çocuk kaysın. Öyle kayayım. Neyse boş ver. Çocuk gidiyor. Neyse. Kayacağız. Çok korkuyorum. Şu an ön şortum olduğu için. Bir dakika. Ben kayayım öyle kay, tamam mı? Bekle. Ay küçük çocuk var da o yüzden. Neyse. Devam edelim. Bir dakika. Şu an yapıyorum. Oh. Şimdi ilk başta şuraya oynayacağız. Bakın arkadaşlar burası kırık. Buradan kaymayacağım o yüzden. Buradan kayacağım yine. Sıkılıyorsunuzdur biliyorum. Bakın size şöyle göstereceğim. Hatta bunu bakın. Bir, iki, üç. Böyle tekrardan göstereyim. Şimdi size salıncağa bindireyim.
Dur bir kalk ayağa.
Tamam. Bir. Ay. Yükseğe gittiğim için tableti tutmakta çok zorlanıyorum. Umarım düzgün tutabilirim. Neyse bu kadar yeter, durduralım. Kendimi sağlayacağım birazdan.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir kız vardı da onunla konuştum. Sen kay sonra ben kayayım falan diye. Neyse. Neyse. Bir daha baştan başlatıyoruz. Buradan kay kay sıkılmadığımı diyor. Diyeceğinizi biliyorum. O yüzden bu sefer şöyle dibe dibe göstereceğim. Bismillah.
Neden? Kaydığım için.
Düşüyordu tablet. Zor yakaladım. Arkadaşlar şimdi sonu göstereceğim size. Sonuncu. Sen mi kayacaksın? Dur atayım sen koy.
Tamam. Ben işte oradayım.
Hadi şimdi. Kaydın mı?
Neyse. Biri kayacakmıştı.
Kaysana. Kaysana. Kay.